Merhaba arkadaşlar, ben Şevval. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 9. sınıflara 9 tavsiye vereceğim, önereceğim. Bunun hakkında bir video olacak bu video. Videoya geçmeden önce beğenip abone olabilirseniz bana destek olmuş olursunuz veya aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Video fikri de belirtebilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Şimdi videoya geçelim. İlk arkadaşlar, siz 9. sınıf olduğunuz için kitapçılara falan gittiğiniz zaman, okul açıldığı zaman soru bankaları olarak 9. sınıf tarzında soru bankaları alın. Hani TYT soru bankaları da alabilirsiniz. TYT ne oluyor? 9 ve 10. sınıfın birleştirilip ikisinin olduğu, yani hem 9. sınıf hem 10. sınıfın ders ders, branş branş farklı bir şekilde soru bankaları oluyor. Ama 9. sınıf soru bankalarında daha çok soru çözmüş olursunuz. TYT'de hani daha şu an 10. sınıf konuları görmediğiniz için hani daha az soru çözmüş olursunuz. O yüzden buna dikkat edin. Bazen kitapçılar falan TYT tarzında soru bankaları birazcık bize kazıklı demeyeyim de yapıştırıyorlar mı? Hani o tarz bazı şeyler olabilir. Bunun bilincinde olun. 9. sınıf soru bankaları arasında daha çok soru çözmüş ve daha çok soru görmüş olursunuz. Geçelim bir ikincisine. Harita bilgisi, yani mutlaka atlasınız, coğrafya atlasınız. Hani bu orta atlas falan o şekilde oluyor. Mutlaka harita bilginiz iyi olsun. Özellikle yarın öbür gün sözelci ya da eşit ağırlıkçı olduğunuz zaman AYT'de de tarih ve coğrafya gördüğünüz zaman gerçekten çok işinize yarayacak harita bilgileri. Hangi şehir, ülke ya da ne bileyim size Güneydoğu Asya dedikleri zaman hangi bölgeyi kastettikleri ve birçok şey. Özellikle harita bilgisi, harita çalışmaları çok önemli. Mutlaka atlasınız olsun. Şu anda yaz tatilindeyiz. Mutlaka bu konuda yatırımınızı yapın. Üçüncüsü de mutlaka bir ajandanız olsun. Gün gün neler yaptığınızı, ne çalıştığınızı yazabildiğiniz, görebildiğiniz ya da ne bileyim bugün masanın başına oturduğunda ya evet ben dün şunları şunları yapmışım, bugün bunları yapacağım vesaire, bu şekilde görerek de motive olursunuz. Zaten LGS'ye falan çalışırken de mutlaka vardır sanırım ya. Yoksa bile illa özel bir ajandanızın olmasına gerek yok. Bir sayfayı alırsınız. Şöyle bir A4 kağıdıdır ya da başka bir boş bir deftere ayırıp gün gün siz de bunu çizebilirsiniz. Çizelgesini yapabilirsiniz. Dördüncüsü ise ikinci bir yabancı dil. Siz şu an LGS yeni atlattınız ve 9. sınıfsınız eğer. Zaten 9. sınıflara tavsiye videosunu tutup da 11-12. sınıf biri gelip burada izlemez. LGS'yi atlattınız. Önünüzdeki bir diğer önemli sınavsa üniversite sınavı olacak. Yani YKS dediğimiz bu sınav olacak ve onun için de daha önünüzde çok uzun bir zaman var. Yani ne bileyim bir şeyleri hızlı bir şekilde zamanı sığdırmaya, ay şunu ne zaman yapacağım, şunu şöyle çalışayım, bunu böyle yapayım. Yani ne bileyim bu kadar hem yoğun ve ağır temponuz olmayacak hem de bunun stresi içinde olmayacaksınız. Önünüzdeki tek önemli şey şu an okulda gireceğiniz sınavlar, onlardan alacağınız notlar, karnenizde gözükecek notlar, onlar ortalaması, alacağınız belge vesaire. Şu an sizin için önemli olan da bir yandan bu.
O yüzden mutlaka yabancı dile yatırımınızı yapın. Ya da ne bileyim gideceğiniz okula, şu an hala tercihler devam ediyor sanırım. Bitti mi, sonuçlandı mı bilmiyorum. Gideceğiniz lisenin web sitesine bakın. Orada akademik kadro, yani içindeki öğretmenleri göreceksiniz mesela gideceğiniz okulun. Ve ne bileyim o akademik kadronun içinde bir Almanca öğretmeni varsa demek ki İngilizce zaten hemen hemen artık her okulda var. Lisede özellikle yabancı dil dersinde. Yani ekstradan Almancası vardır, osu vardır. Belki seçmeli İngilizcesi, daha çok İngilizcesi vardır. Yani böyle bir araştırın ve mutlaka dünya değişiyor, gelişiyor. Yabancı dile zaten yatırımınız olsun. Yarın öbür gün üniversiteye gittiğiniz zaman artık üniversitelerin birçoğu da yabancı dille, İngilizce, Almanca şekilde derslerini veriyor. Hazırlık yılları oluyor vesaire. Bu da bu şekildeydi. Neyse geçelim bir diğer maddeye. 5. maddemiz, yani size 5. tavsiyem paragraf, geometri ve problem. Mutlaka bu rutininiz olsun. Şu an yaz tatilindesiniz. İlla açın size işte 9. sınıflarına bakın, 9. sınıf konularına bakın, çalışın edin demiyorum. Ama mutlaka zaten LGS'ye hazırlanırken de paragraf çözmüşsünüzdür. Artık bunun lise versiyonu daha farklı şekillerde sorularıyla başlayacaksınız. Seviye seviye onca paragraf kitabı var. Bununla ilgili de videolar vardır bir sürü internette, YouTube'da özellikle. Geometri yine 9, 10, 11, 12. sınıfta hani matematik gördüğünüz süre boyunca aynı zamanda geometri de göreceksiniz ve en temeli mesela üçgenler temeli. Ne bileyim ortaokulda da eksik olduğunuz konular olabilir. Ya da ne bileyim şöyle güzel bir şimdiden başlangıç yapmak istemez misiniz? Problemler yine aynı şekilde TYT'nin, yani 9. sınıf konularını kapsayan YKS'nin ilk aşaması, ilk sınavı olan TYT'de de AYT'de de matematik çözecekseniz yine problemler gerçekten önemli bir yer kaplıyor. Bu konu bazında gerçekten araştırırsanız, sorularına falan bakarsanız yarın öbür gün göreceksiniz. Mutlaka buna düzeniniz olsun. İlla geometri paragrafı şimdi başlayın demiyorum. Yani pardon, geometri ve probleme illa şimdi başlayın demiyorum ama paragrafı mutlaka şimdiden çözmeye başlayın. Gerçekten yarın öbür gün buna yaptığınız yatırıma o kadar çok teşekkür edeceksiniz ki kendinize. Ya iyi ki başlamışım, iyi ki yaz tatili dememişim, 9. sınıfa yeni geçtim aman falan dememişim, iyi ki başlamışım diyeceksiniz. Gerçekten geleceğinizde yapabileceğiniz en büyük yatırım bu. Bir diğer tavsiyem, 6. tavsiyem hocalarla olan iletişiminiz. İlla her öğretmeninizin yarın öbür gün liseye başladığınızda 9. sınıf olduğunuzda her öğretmeninizi seveceksiniz diye bir kaide yok. Ama belli bir saygı çerçevesinde mutlaka aşmamanız gereken konular olacak. Sonuçta onlar bizim büyüğümüz ve bize eğitim veriyorlar. Aynı zamanda öğretmenlerinizle olan etkileşiminiz, yeri geldiğinde sözlü notlarınızı alırken ders içi performansınız, öğretmenlerinize olan yaklaşımınız, tavırlarınız ve yeri geldiğinde anlamadığınız bir soruyu sorduğunuzda, evet artık soru bankalarının karekod çözümü var, birçok şey var ama hem öğretmenlerinizle iletişimde olduğunuzda birçok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani ne bileyim öğretmenlerinizle aranızın İyi olması daha iyi bence. Yani neden kötü olsun ki? Öğretmenlerinizle olan iletişiminize de mutlaka dikkat edin. Çünkü daha şu an ergenliğin yeni dönemlerinde oluyorsunuz. Bazen en ufak bir şeyde hani öğretmeniniz bir laf söyler, bir şey eder. Bir anlık yükselişle geriye alamayacağınız sözler söyleyip kimsenin kalbini de kırmaya gerek yok. Öğretmenlerimiz bizim canımız. Yedinci tavsiyem, yedinci önerime gelecek olursak da proje dersleri seçerken dikkat edin. Nasıl ortaokulda hani seçmeli proje oluyor, işte ilk dönem mi, ikinci dönem artık ortaokulda nasıl oluyor hatırlamıyorum şu an ben ama proje ödevleri oluyorsa lisede de oluyor. Ve bu proje ödevlerini seçerken yani ilk dönemin sonlarında genelde konu veriliyor ve ikinci dönem böyle Mart, Nisan aylarında son teslim tarihi oluyor. Seçerken bence sınavlarınız düşük geldiğinde, yani ne bileyim atıyorum X dersinden 80-90 almışsın. Çok rahat sözlülerle de çok rahat geçebileceksin ama gitmişsin niye dersinden 30'larda 40'larda gerçekten sınırlardasın. Hangisinden sence proje ödevi alman ve yapman daha mantıklı? Özellikle buna da dikkat edin. Önemli olan yapıp yapamayacağınız derslerden ya da sevip sevmediğiniz derslere göre proje almak değil, notlarınızı yükseltmek, kendinize yapabileceğiniz en iyi, yani yapabileceğiniz en iyi puan, alabileceğiniz en iyi puana yönelik sınavınızı, notlarınızı yükseltmeye dayalı olsun. Proje dersleri seçerken de buna dikkat edin. Bir diğer konu ve en ama en önemli konu, bastıra bastıra söylüyorum, en önemli konu OBP. Okul Başarı Puanı. Açılımı bu. Nasıl 8. sınıfta liseye girerken hani iki tane seçenek var ya, bir LGS puanına göre gidiyorsun. LGS puanına gidemezsen de yerel yerleştirmeyle, yani 5, 6, 7 ve 8, 4 yıllık okul ortalamanın sana verdiği o puanla gidiyorsun ya bir liseye. İşte üniversite sınavında nasıl oluyor dostum biliyor musun? Yaklaş. Üniversite sınavında üniversite sınavına girip aldığın puan ve 4 yıllık 9, 10, 11 ve 12. sınıf notların ortalaması çat birleşiyor ve bu şekilde gidiyorsun. O yüzden ben 9. sınıfa geri dönebilseydim eğer gerçekten her sınavdan alabildiğim en yüksek notu, yeri geldi öğretmenlerimle etkileşimimi, yeri geldiğinde söz notları için yapılması gerekenleri, her şeyi en yüksek düzeyde tutardım. 9. sınıfla ilgili e-okul notlarımı inceledim. Videom var. Orada da yine 9. sınıftayken benim aldığım puanları, notlarımı görebilirsiniz sınavlardan. Keşke çok daha iyisini yapabilseydim. Keşke çok daha önem verseydim. Dediğim gibi çok daha geç fark ettim ben. Ama sen daha 9. sınıfa yeni başlayacaksın. Yolun başındasın. Ve okul başarı puanı OBP'nin gerçekten çok büyük bir önemi var. Yarın öbür gün benim gibi keşke demek yerine şimdiden bir şeylerin farkında olmalısın. Sınavlarına iyi çalışmalısın. Alabildiğin en yüksek notu, yapabildiğinin en iyisini yapmak zorundasın. Ki bence yaparsın. Ben sendeki o azmi, o ışığı ufaktan da olsa görmek istiyorum. Kendine bir şeyleri fark etmeni, senin de bunu görmeni istiyorum.
Bir diğer ve son mevzumuz da hedef belirleme. Sen şu an 9. sınıfsan eğer, önünde upuzun bir yolculuk var. Bunun lise hayatı, üniversiteye gideceksen üniversite hayatı, iş hayatı, belki liseyi bitirdikten sonra direkt çalışma hayatına atılacaksın, bilemiyorum. Ne yapmak istiyorsun? Senin yeteneklerin neler? Neyi sevdiğini, neyi yapabileceğini, neyi istediğini bir tek sen bilebilirsin. Kimsenin zoruyla gidip de yarın öbür gün sayısalcı olma. Yapamayacağın, gerçekten derslerde of puf uyuyarak, çok sıkılarak geçireceğin dersleri seçmektense neyi istiyorsan onu yap. Unutma ki sen hangi mesleği seçersen seç, en iyisini yaptıktan sonra senin önünde kimse duramaz, kimse sana engel olamaz. Gayet de iyi para kazanırsın. Yok eşit ağırlıkta iş yok, yok sözelde şöyle, yok dille şöyle bilmem ne. Her mesleğin, her dersin zorluğu olacak. Ama sen sevdikten, istedikten, istikrarlı ve düzenli bir şekilde çalıştıktan sonra senin önünde kimse duramaz ve sen işini iyi yaptıktan sonra da gayet de güzel para kazanırsın. Lütfen, lütfen kimsenin geleceğin hakkında, senin yapıp yapamayacağın dersler, sevip sevmeyeceğin durumlar hakkında bir konu konuşmasına izin verme. Sen bir şeyi istiyorsan ben bunu istiyorum, bitti. Bunu diyebilmek zorundasın, diyebilmelisin. Çünkü bu senin hayatın, senin geleceğin. Benim 9. sınıflara verebileceğim 9 tavsiye bu kadardı. Bu videonun, yani bu tavsiyeleri vermemin amacı da şu. Ben de 9. sınıf oldum arkadaşlar ve ben 9. sınıfa geri dönemeyeceğim. Burada size bir şeyleri önerebiliyorsam eğer, bir şeyleri tavsiye ediyorsam, mutlaka şunu yapın, bunu yapın diye bir şeylerin üstünde duruyorsam eğer, ben tekrar 9. sınıfa dönemeyeceğim. Bir şeylerin keşkesi var bende. Ya şurada söylediğim 9 şeyden 1-2 tanesini bile yapsanız gerçekten gelecekte, geçmişe dönüp baktığınızda yarın öbür gün 10. sınıf, 12. sınıf, 11. sınıf, yani büyüdüğünüz zaman diyeceksiniz ki ya iyi ki şunu yapmışım, iyi ki zamanında şuna çalışmışım, yavaş yavaş bir şeyler birikmiş, bugünlere gelebilmişim, belli bir seviyeye çıkabilmişim dersiniz. İnşallah bir şeylere dokunmuşumdur size. İnşallah bir şeyler değişir. Benim size diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi tekrardan da söylemek istiyorum. Siz düzenli, istikrarlı bir şekilde çalıştıktan sonra kimse sizin önünüzde duramaz. Kimse sizin hedeflerinizi küçümseyemez ve küçümsemesine de izin vermeyin. Ya sizin istediğiniz bir meslek varsa ya da ben gideceğim şu işi açacağım, şöyle dükkan açacağım, şöyle böyle hayalleriniz varsa ve bazı insanlar eğer tutup da mesela aileniz de olabilir bu. Bu bazı insanlardan içinde ailenizin üyelerinin de olduğu insanlar olabilir. Küçümsüyorlarsa eğer bilin ki o hayaller gerçekten büyük ve başarılması gereken hayallerdir. Çünkü insanlar gerçekten onlara komik gelen, başaramayacağınızı düşündüğünüz şeylere gülerler, takılırlar, önemsemezler. Ya sen bunu mu yapacaksın derler. O yüzden kimseyi dikkate almayın.
Eğer yeni 9. sınıfa geçiyorsanız önünüzde çok güzel zamanlar olacak. Belki çok güzel arkadaşlıklarınız olacak. Öğretmenleriniz değişecek. Belki ortaokuldaki birçok arkadaşınızla aynı okula gideceksiniz. Belki gidemeyeceksiniz. Her biriniz başka yerlere dağılacaksınız. Ama çok güzel farklı bir başlangıç olacak. Farklı heyecanlar, farklı zorluklar. Evet, onca ders olacak vesaire, birçok şey de olacak. Farklı zorlukları da olacak ama bir o kadar da güzel, yoğun geçeceği dönemleriniz olacak. Artık büyüyorsunuz. O kadar da küçük değilsiniz. Ortaokul bitti, lise hayatına hoş geldiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Videoyu da daha fazla uzatmayayım. Siz de sıkmayayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.